Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda nihayetinde artık gençlik çalışanı alım duyurusunun sonuçları açıklanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazandıysanız canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamadıysanız da lütfen üzülmeyin. Bundan sonraki bütün alımlarda, ilanlarda şansınızı denemeye devam edeceksiniz. Lütfen pes etmeyin. Pes ettiğiniz takdirde herhangi bir kazanç sağlamıyorsunuz. Ama ilanlarda başarma ruhu içerisinde bütün ilanları kontrol ederek başvurunuzu yaptığınız takdirde İnşallah bunun da meyvesini er geç yemiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Pekala, bundan sonraki aşamada bizler ne yapacağız? Kazanan dostlarım zaten kariyer kapısı üzerinden e-Devlet'e giriş yaparak başvurularım kısmındaki sonuçlar aşamasından veya mailinizi kontrol ederek de maile gelen bir ileti üzerinden de kazanıp kazanmadığınızı görüntülemiş olacağınızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii bundan sonraki aşamada sizler sözlü mülakata dahil olmuş olacaksınız. Sözlü mülakatla ilgili henüz resmi bilgi paylaşılmadı veya neresi kaç puanla kapattığı ile ilgili bilgi henüz paylaşılmadı. Bugün veya yarın veya önümüzdeki günlerde pazartesi günü itibariyle sayısal veriler de karşımıza çıkabilir. Çıktığı takdirde onun da bilgisini YouTube üzerinden sizlere aktaracağımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada kazanan dostlarım özellikle sözlü mülakat aşamasına çok çok iyi bir şekilde hazırlanmış olması gerektiğini vurgulamak istiyorum. Sözlü mülakatla ilgili çıkacak konular zaten belli. Buradaki bütün konularda zaten bizler kitabımızda ele almıştık. Sadece A kısmı, yani Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın mevzuat kısmını ben sizlere zaten özel kitap siparişi verenlere hediye olarak WhatsApp üzerinden gönderimini yapıyorum. Bunu daha önceki süreçte zaten video olarak anlatmıştım. E, muhakkak siparişlerinizi oluşturmuş olun arkadaşlar. Kitap elinize geç ulaşsa bile en azından şu hediye P D F'lerden yararlanmanızı ve bu hediye P D F'leri e, ısrarla okumanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Umarım da her şey gönlünüzce olur. Dediğim gibi sayısal veriler henüz açıklanmadı. Sözlü mülakatla ilgili kitap linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. E, sayısal veriler de açıklandığı takdirde hangi grup kaç puanla kapattı veya neresi kaç puanla kapattı ile ilgili puanlar paylaşıldığı takdirde bugün, yarın veya artık ne zaman gelecekse de video olarak sizlere yayınlamış olacağım arkadaşlar. Lütfen bundan sonraki aşamada dediğim gibi kazanamadıysanız bile lütfen üzülmeden bütün ilanlarda şansınızı değerlendirmeye devam etmeniz gerektiğini tekrar tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. İnşallah en kısa sürede atanmış olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada kazananların mülakat aşamasında oldukça sıkı bir şekilde hazırlık etmesi gerektiğini vurgulamak istiyorum. Sözlü mülakat tarihiyle ilgili resmi bir bilgi yoktur. Onu da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın duyurular kısmından takip etmiş olacağınızı hatırlatmak istiyorum veya kariyer kapısı üzerinden de görüntülemiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kariyer kapısı şu an oldukça yoğun. Hem başvurular hem sonuçlar Arda arda geldiği için haliyle birazcık yoğun olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. İlerleyen zamanda veya akşamleyin kontrollerinizi yapabilirsiniz. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.